Düttür lüttür la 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 başladı mı?
Yok, bir türlü hala ya çıkmadım ben.
Aa, üzdü.
Split dediğim şey değil bu arada ha.
Ne?
Onun ismi neydi? Split değildi onun ismi. Geçiyorlar şuraya, minyonları paso tutuyorlar, itiyorlar ya.
Neydi lan onun adı? Ben de unuttum şu an.
Ha işte.
Arkadaşlar, videoyu izleyenler onun ne olduğunu yoruma yazarsınız, sevinirim. Bak, yorum kastık.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, Hacı abiden öğrendiğim kadarıyla sizlere bir Nasus oynayacağım.
Aman, köpeklerim gitmiş.
Köpekleri hav havlıyorlar. Aha, bana da Sion burada hav hav yapıyor.
Saldırma.
Ben saldırmadım da seni izliyordum, öldürmüş beni.
Kaç. Öldürür.
Turpan almış manyak. Vuracağım mı daha kanka?
Oğlum daha minyonlar gelmemiş. Niye dövüştün onunla?
Dövüşmedim ki ya. Yanlışlıkla oldu. Lan elimde kaldı Q.
Yandı yavrucuğum.
Neyse.
Ölme köpeğine. <clears throat>
Sion böyle mi oynayacaksın kanka hep? Sever gibi yaptım da dönemedim arsızca.
Aman be. <clears throat>
Acaba bu beni tilt etti ya. İpnece oynuyor bu adam.
Level 1'de orada dövüşürsen adamla.
Ya dövüşmedim dövüşmedim, seni izliyordum.
Bekle oğlum. Gerekirse gitme. Kule altına gelecek o sanma.
Kesemeyeceğim ki. Kule altına nasıl keseyim ama.
Kesersin. Büyüyor al.
Allah'ım, büyü farmı gitti.
Ah be.
Ağlamak istiyorum. Ya öldüm amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan sen?
O beni keser master, ben ona dalmam.
Dört de ne ağır oldun sen ya.
Öldük. Neyse hayaletim var Allah'tan. Abo öldüm. Ölür müyüm?
Bilmiyorum.
Mana yok kanka. Hiç mana yok. Hiç yok. Kayn delirdi. Trolliyon Kayn. Büyük farm gene gidecek. Hacı abi büyük farm. <laughs> Hacı abi ikinci büyük farm gitti.
Çok kötü olmuş.
Kaç gold olunca base atayım? 800 mü?
Bak kafana göre.
Çok kötü durumdayım şu an. Can yok, mana yok.
Tamam o zaman daha iyi yersin.
Yiyecek gibi duruyorum zaten. Hacı abi bu bana base attırmıyor. Ben base diyorum abi. Öleceğim yoksa.
<clears throat>
Hemen TP'mizi attık. Görüşürüz.
Bye bye.
İlk büyük farmımı aldım. Güzel.
Master. Hı, neyse kesti. Şunun zamanlamayı kaçırdı.
Ha?
Şunun zamanlamayı kaçırdı adam.
Ben bu oyun az stack yapacağım gibi duruyor.
Toplarsın.
İş.
Aslında direkt ilk önce şey almak daha iyi değil mi Muhammed? Bu bir tane item var.
Ne?
Ne yapıyor oğlum bu adam? Delirmiş.
Ne?
Bir saniye. Savaştayım şu an. Neydi ya bu? Donmuş yüreğin alt itemi. Buzul kalkan.
Onu niye alacağım?
Onu alıyor normalde Nasus main'ler. Önceden öyleydi yani. Şu an öyle mi bilmem de.
Yo.
Tabi lan eski main'lerin hepsi onu alırdı. Hatırlarım videolarından.
Yok oğlum.
Ya eskiden eski Nasus'ta alırlardı daha doğrusu. Daha doğru bir cümle. Geber Nasus.
That's the wrong number.
<laughs> Hacı abi. <laughs> Çok iyiyim. Hacı abi yatırdım ikisini de.
Helalsin. Ne var lan bu?
Botumuz da iyi. Hayır olsun. Let's go to the base. 20 zırh, 250 mana, 10 yetenek hızı veriyor.
Yok oğlum, onu alan ben hiç görmedim.
Vallahi ben çok gördüm.
Ya ne zaman gördüm?
Çok ya geçmiş bu büyük ihtimal, o yüzden öyle. 2020, 2000 o, işte 21 o civarlarda.
Yok.
Çok Nasus videosu izledim oralarla. Kestiniz onu ya. Kesti. Kan gelmeden kestiniz. Hacı abi şimdi bu farmlar itti. Ben ne yapayım? İteyim mi üstüne üstüne, bekleyeyim mi?
Bir saniye izleyeceğim.
Ne yapayım burada ben? Tıkandım kaldım. Hacı abi bana koçluk veriyor.
<laughs> Niye flash attın? <laughs> Hı. Bekle, o iter.
Ben bunu keser miyim ya? Kestim galiba. Kestik. Master güzel geyikliyor. Işından geldim. Oğlum bu Sion'dur işte Nasus'tur falan. Konuşmaları niye bu kadar sert?
Sert adamlar çünkü.
Oy. Master gene geliyor. Çıldırdı Master. Master beleşkili gördü burada. Yapıştı. Bir tane salama kanka. Yani başlayacağım senin işine. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Daha adam siteyi sikti bıraktı ya. Ya of.
İyisin iyisin, boş ver.
Ya oğlum 177 stack ne ya? Dakika 12 ya. Master çıldırdın ha. Mana yok mana. Do you have no mana? Ben besliyorum.
Ben direkt omurga kıran alıyorum hacı abi. Bu soloyu böyle otoban şeridi yapacağım.
Bu yok.
Ya da çivili alayım sonra omurga kıran alayım.
Nokta gitmiş.
Aynen, bir çivili sonra omurga kıran.
Yon buraya mı gelecek acaba?
Bilmiyorum. Sion da yok ortalıkta. Boto da gidebilir. Gitmeyebilir. Yani bota çıkabilir bilmiyorum. Ama birileri gelecek yani yanına senin belli. O kule plate'ini almazsan ağlarım. Hacı abi. Almadın. Almadı. Ağlıyorum şu an. Nasıl almazsın ona? Alo.
Hı.
Niye almadın onu? He? O plate'i nasıl almazsın? Nasıl almazsın onu?
Abi yokken geldim ben size. Ne yapıyorsun? Ben bak.
Oğlum Sion AFK mı kaldı lan? Aa, başlık çıktı. Nasıl oynadım? Karşımdaki adamı AFK bıraktım. E Hacı abi ne haber?
<coughs> İyi senden.
Çok konuşkansın ya. Azıcık bir sohbet aç ya. Bir
Şunu aldı onca.
Oo. Oo.
Açtın ultiyi girdin.
Hacı abi hasar yok ki. Kaçtım mı? Vallahi kaçtım.
Ha,
<laughs> Kan geliyor.
dur yürüyorum ben de.
Kaçtım kaçtım. Hayatta yetişemez. Flash atsın gene yetişemez.
O Kayn'ı Yonisiz yakalarsam
Yakalayacaksın. Geliyor.
Acayip burada.
Yone'yi kayınsız yakaladık.
Kayn burada çıldırıyor şu an. Kayn burada. Burada. Çalıda. At oraya bir totem.
W'me
At totem. At totem.
totem var ya zaten.
Kurtuna ışınlanıyorum lan.
Aha. Aa bir şaka mı bu?
Master. Master alacak onu.
Aa, öldüm ben.
Nasıl öldün lan ona?
Aa, bu adam nasıl vuruyor ya?
Ne oynadım be orada. Hacı abi senin gazına kestim yemin ederim ha. Niye tüm takım ölüyor oğlum?
Kıyamet kopmuyor.
Bir iyi bir şey söyledik alt tarafı hemen hemen takım lose. Aha Kayn geldi. Kayn sana tek atarım ha. Gölge olmuşsun bir de manyak. Bu oyun gölge mi olunur oğlum? Ne düşündü acaba gölge olurken? Naafiri var, Master var, Lucian var. Tamam, tekledim.
Ben yarı can yedim. Doğru yürüyoruz.
Öldün kanka.
Yone'ye vursana.
Hangisini vuracağımı şaşırdım ya.
Yanında Yone doğuruyor seni.
Doğradı zaten. Tavuk gibi pişirdi beni. 2145 vurmuş.
Nice ya.
Mid kulesini alalım ya. Solo açık, bot açık. Mid'i de alalım. Sonra 3 bir yandan basarsak bitiririz oyunu direkt. Ha, o da alındı tamam. Güzel. Master güzel oynadı ya.
Vallahi her en güzel oynadı.
Vallahi doğru.
Erling güzel oynadı ama adamlar gene toparlamaya çalışıyor.
Yok yani.
NASUS az tek kasta tek atarız canım. Güzel. Q tuşunu kırıyorum. Caitlyn'i yararım ama arkası boş değildir bunun. Net doludur.
Bu sonra devam ederse öldürür. Hmm.
Öldüremem ya.
Oo, yok, varmış o. Kayna vur. Kayna vur arkanda.
Vuramıyorum. Q gelmiyor.
Lan Kayna dönüp bir tane vursan ölecekti Kayn.
Evet fark ettim ya.
Birine <laughs> fokus attın mı bırakmaz.
Tilt oluyorum ya. <laughs> Sevgili gibi böyle <laughs> yapışıyorum. Evet orada Kayn çok vurdu bana asıl. Caitlyn vurdu bir de Kayn vurdu. Ama yok lan. Aslında Morgana da kas.
Morgana'yı inatla kovaladın Morgana'yı.
Bu arada en çok Morgana vurmuş ha. 2000 vurmuş Morgana. Benim büyü direnci almam lazım bir tık böyle. Bana geleydi Baron iyiydi.
Al bir tane. Ruh gömleği.
Ben direkt solaya gidiyorum.
Tamam. GG biter.
Bitmesin be. Az tek kasaydık yahu. Oynayamadık ki. Karşımdaki adam hemen AFK kaldı. Bu kadar çabuk kalacağını düşünmemiştim. Adam da anladı, ne yapsın.
Bitti vallahi.
Dedi karşımda dedi Mehmet Emin var dedi. Ne yapacağım ben bu adama dedi. Ya. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Muhammed geldiğin için de teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bye bye.